Merhaba arkadaşlar, Gamersturk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi'nin artık 2 milyonuncu bölümündeyiz. Finale gram gram yavaş yavaş yaklaşıyoruz. Birazdan gıdım daha ilerleyeceğiz ve o dönerin efsanesi olacağız abi. Olacağız. O gelecek abi. O dönerin efsanesi kralı olacağız abi. Şu anda oyun ilerlememizin %80'ini bitirdik. Geriye %20'si kaldı. Şimdi neleri geliştirdik bakalım hemen. Arka planı yenilemiştik. Bugün de arkadaşlar şu makineyi yapacağız.
Piyasadaki en iyi bir düğmeye basarak bardakları doldur.
3500 dolara ihtiyacımız var. Bunu yaptıktan sonra artık içecek sıkıntımız da kalmayacak ve geriye kalan son eşyaları da alıp dönerin efsanesi oluyoruz hocam. Dönerimizde arkadaşlar zam geldi. Tanesi 18 dolar şu an. Kolasını, sarı kolasını verelim. Dönerini ver abi. Şu hanımefendiye de ver. Şuna da ver. Patateslerini ver. İçli köftesine ver. Sarı kolasını ver. Döner lazım abi. Oğlum dönerler ne çabuk bitti. Ha, dilenci kardeş geldi. Dilenci bir şey boş yaptım. Onu ben şeye vereyim. Döner şeye vereyim. Aynen. Bizimkine vereyim. <laughs> O alışkın. O bana eksik para veriyor. Ben de ona eksik malzemeli döner veriyorum. Yani biz kendimizi öyle alıştırdık. Hayda. Harbi nasıl anlamadın? Eğer öyleyse gerçekten. Abi dur ya. Dilenci kaçtı ya. Dilenci kaçtı arkadaşlar ya. Ben ona eksik mal verdim. O da bana eksik direkt parayı vermedi. Ulan bekle, bir daha geleceksin sen. İntikamımı alacağım. O bir daha gelecek. La oğlum paralarım da gidiyordu. Dur dur dur, ne oluyor abi? Soyuluyorduk. Soyuluyorduk. Tezgaha geldik arkadaşlar yine. Bu arada YouTube yorumlarında bana hep şey demişsiniz. Abi dilencinin üstüne tıklayınca veriyor para. Oğlum onu ben de biliyorum zaten. Sorun o değil ki. Sorun dilenciyi tıklamayı unutmakta zaten. Anlatabiliyor muyum? Yani ben dönerciye tıklamayı unuttum diye sorunu yaşıyoruz. Birazcık bekletelim. Birazcık kızdıralım kendisini, değil mi? Hak etti bunu. Hak etti bunu oğlum. Hak etti bunu. Bayağı hızlısın yani. Oğlum dur dur. Daha yavaşım. <laughs> Vallahi yavaşım. Şu an ısınma turundayım arkadaşlar. Daha yeni başladık. Ver lan parayı. Bak yine eksik. Oğlum bu harbi eksik para veriyor ya. Ben size söyleyeyim yani. Kesinlikle eksik para veriyor ya. Bu kadar az vermesi normal değil ya. Abi çift lavaş olsun. Tamam, hemen gönderiyorum hocam. Oyunu bakalım nasıl bitireceğiz. Oyunun sonunda neler olacak? Merak ediyoruz. Merak ediyoruz. Gel abi, gel abi, gel abi. Kolayı ver. İçeceğini ver. Şunu ver. Bunu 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 da ver. Ver abi, dön. Parayı ver, parayı ver. Parayı veren düdüğü çalar abim. Bizim mekanda böyle. Tamam mı? Parayı verirsen krallar gibi yaşarsın. Krallar gibi doyarsın abi. Bak yeni zam getirdik dönerlerimize zaten. Bu arada 2600 para yapmışız. Şakasız. Güzel güzel. Yani bugün yavaş gitmemize rağmen bence güzel gitmişiz gibi.
Şunu ver. Bunu ver. Dönerini ver. Bunu ver. Bunu ver. Bunu şeyini ver. Bunu ver. Şunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Tamam, bence iyi çalıştık. Şunu da hallederim. Ver parayı. Para parayı. İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ama paramız yetmiyor yeni bir şey almaya. 35 mi? Oo, iyi yapmışız ha. Kötü olmamıza rağmen 35 mükemmel. Mükemmel bir sayı bu. Yani. Alem işe yarıyor yani. Tek atıyoruz resmen. Ayran falan mı gelmeli? Evet, bence de doğru diyorsun. Oyuna yeni güncelleme gelip yeni eşyalar gelmesi gerekiyor. Yani özellikle ayranı getirmeleri lazım yani. Ayran niye yok oyunda oğlum? Bizim burada dönerimiz var ama ayranımız yok abi. Ayranımız nerede? Milli içeceğimiz. Şöyle bir açık ayran falan satalım abi. Yani bunu niye getirmemiş onu anlamadım açıkçası. Ayran niye yok acaba? Yapımcı da Türk yani. Bunu düşünmesi gerekiyor. Bu oyun var ya, inanılmaz el kası yaptırıyor arkadaşlar. Eliniz öyle bir yoruluyor ki basmaktan, sürekli şuraya buraya basmaktan. Telefonda sizi düşünemiyorum bile arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim yani. Telefonda artık yani ne yapıyorsanız yani bizim rekorunda değil işimiz. Bizim işimiz abi şu oyunun efsanesi olmak abi. Biz bu işin efsanesi olalım. Gerisi kolay abi. Sar abi paraları. Verme gitsin abi. Dilenciyi seven kim var arkadaşlar? Dilenciyi sevenler 2 yazsın yorumlara. <laughs> Merak ettim. Kendilerini belli etsinler. Dilenciyi seven arkadaşlar. Belki fanı vardır aramızda. Parayı topla. Ona. Aa, verdik. Veremedik. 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 Öbürünü verseydim keşke. Püf ya. Oha, paraya bak lan. Üf. Güzel para. Dükkana gir abi. Artık içeceklerimizde içecekler Miko.
Piyasadaki en
Dilenci olmasaydı oyunun hiç hikayesi olmazdı. En azından biraz var. Doğru diyorsun Turgut. Çok haklı bir yorum geldi şu anda. <laughs> Gerçekten çok haklı. Hak verdim şu anda sana açıkçası. 5 tane müşteri.
müşteriye bu duvarı yıkarız.
Bu duvarı yıkarız lan.
Restoran 5 müşteriye ağlayabilir.
Bu duvarı yıkarız chat. Yapar mıyız? Ya bu çok saçma.
Sinirlenmiş.
Yani bu çok saçma. Bunu sona bırakıyorum. Yani bu şu an benim müşterilerim sinirlenmiyor ki adam akıllı. Yani tamam, 4000 topla abi. Bu yeri yıkalım abi. Bu duvarı yıkarız değil mi chat? Biz bu duvarı yıkarız. Değil mi? Hadi abi, biz bu duvarı yıkarız abi. Abi gönder hadi. Yok giden ol arkadaşlar, şu ana kadar çok şükür 1-2 müşteri gitmiştir sinirlenip. Onun dışında yani çok da sinirlenip giden olmadı. Herkese yetişiyoruz çok şükür. Emrinizdeyim.
Kolasını ver. Ver abi, parayı ver. Ya şu arkadaş bir kara kütür bilmem nesinde mi oynuyordu? Şu çok tanıdık geliyor bana ya. Bilen var mı? Ben mi yanılıyorum? Bir yerden tanıdık o. Bir yerde vardı o ya. O karakter. Oha, çok hızlı dolduruyor, gördünüz mü? Şeyleri, içecekleri. Oha. Böyle hız yok. Şu an işler o kadar hızlı ki keşke şu meyve suyuna da bir hız gelse ya. Meyve suyu çok beni yavaşlatıyor. Bir şey eksik yapmışız, hem de ne eksik? Hiçbir şey koymamışım ki dönerin içine. Adama boş lavaş mı verdik anlamadım. Adam eksi 20 bilmem ne verdi. Tamam. Patatesleri gönder. Dönerleri ver. Bunun dönerini ver. Bunun dönerini ver. Bunun dönerini ver. İçli köftesini ver. Döner bitti yine. Yapıştır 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 yapıştır. Abi gönder gönder gönder. GT döner hizmetinizde arkadaşlar. Geceleri de açığız. <laughs> Sorun değil. Evet, sana göre sorun değil, bana göre bir sorun. Bu da bana sinirlenmiş. O7 yaptı arkadaşlar. Dilenci. Gördünüz mü O7'yi? Biz de O7 gönderin arkadaşlar. Siz de chatten O7'lerinizi yapıştırın. Dönercilikte para var. Dönerci olanlar kazanıyor arkadaşlar. Vallahi bak. Şakasız. Döner olanlar, dönerci olanlar kazanıyor. Aa, dilenci kaçtı. Hay ulan ah. Kalabalıktan ziyade gerçekten kalabalığa karışıp gitti. Gördünüz mü? Çok sinsi gitti bu arada. Paraları bilerek biriktiriyorum arkadaşlar. Ne kadar orada para birikebilir onu test ediyorum şu anda. Ama inşallah hırsız bir anda çalıp da zengin olmaz. Bu var ya, hırsız bunları çalsa var ya. Abi 100 yılın zenginliği olur yani. Tamam. Güzeldi. Harika. Mükemmel. 3000 TL bir günde. 2000 TL kazanmışız. 36 kişi. Rekoruma 2 kişi kalmış. Mükemmel abi. Daha ne olsun arkadaşlar, değil mi? Tamam. Bunu ver. Bunu ver. Ne zaman bitiyor oyun? Ha, 20 saniye kalmış. Ne kadar para olduk? Oo, 5000 TL. Yapıyoruz chat bu sporu ha. Verdik abi. Al abi şunu. Hadi be, yetişemedik. Kaç yaptık? Rekor. Bir. Rekorumu kırdım.
Evet, çekiciyi de alıyoruz. Çekici et. Yeah. Yes be. Yes be. Yes be. Yes be. Arkadaşlar sadece alınacak 3 parça eşyamız kaldı. Hadi dedik, hadi buna geldik. Bu da benden olsun chat. Bunu da aldık, kaldı 2 parça eşyamız. Sonraki bölüm final bölümü mü sizce? Galiba final bölümü. Bunu gönder. Meyve suyu isteyen. Tamam, içli köfte isteyen var. Patatesleri dağıtalım abim. İçeceklerimizi dağıtalım abim. Dönerimizi dağıtalım abim. Dönerler deme, siz döner bekliyorsunuz, tamam. Siz içecek bekliyorsunuz, tamam. Çoğunluk döner bekliyor. Döner yapıştır abi. Çoğunluk döner bekliyor. Sinirlendiler. Müşterilerde bir sinirlenme seziyorum. Tamam, teşekkürler. Dönerler geldi geldi geldi. Bekleyin. Bekleyin, sakin olun arkadaşlar. Geldi dönerleriniz. Allah Allah. 2 dakikada sinirleniyorlar. Bu ne ya? Evet, daha hızlı sinirlenmeye başladılar arkadaşlar. Ya bir dur hırsız kardeş. Yoğunuz şu anda. Yoğunuz. Şunları içecek ver. Oha ablacım ne istedin? Dünyaları istedi abla ya. Arkadaşlar şu an chat'e bakamıyorum. Çok hızlı. Yoğun şu an dükkan. Dükkan hafiflesin bakacağım. <laughs> Dükkan şu an çok insan... Abla öyle şeyler istedi ki dükkanın yarısını istedi şu anda. Ablaya nasıl hizmet vereceğiz onu bilmiyorum yani. Ablacığım ne istedin? Dünyaları istedim benden ya. Ona göre parasını verirsin herhalde. Teşekkürler. Bu paraya yansıdı mı bu durum? Yani çok yavaş mıyız? Şu arkadaşın dönerini ver. Sen parasını ver. Ya kardeşim vazgeçmeyeceğim mi? Bir sal paralarımı ya. Dağıt abi. İçecekleri dağıt. Döneri ver. Bunu ver. Yetişmeyecek, yetişmeyecek. Ah! 2500. İyi yani. Bence iyi. 36. Daha az kişiye çalıştık ama. Bunu ver, bunu ver. Döneri ver. Doldur abi, doldur. Malzeme bitti, malzeme bitti.
Bir şey diyeyim mi? Bence bugün kendi rekorumuzu yine kıracağız gibime geliyor. Yani çok iyi hizmet verdik. Böyle hizmet yok arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Böyle hizmet hiçbir yerde görülmemiş. 25 saniyemiz kaldı. Hızlan hızlan. Şimdi bunları dağıt, bunları dağıt, bunları dağıt. Döneri ver, döneri ver. İçeceği ver, bunu ver. İçeceği ver. Bunu ver. Bunu ver. Parayı topla. Yetişir mi? Patates ver, bunu ver. Bunu ver. Bunu ver. Uf! Son saniyede verdim ama saydım mı bilmiyorum. Uf. Wow. Wow, wow, wow. Rekorinho, Rekorinho. Kendi rekorumuzu yine kırdık. 43. 2000 TL. Evet, 4000 TL'miz var. Nice. Abi elim yanıyor. Öyle değil abi. Uf. Yaptık sporu. Arkadaşlar, ne alalım şimdi? Parayı mı alayım, bunu mu alayım? Ne düşünüyorsunuz? Hemen bir oylama yapalım. Para diyor herkes. Neyse, ankete gerek kalmadı. Herkes para dedi. <laughs>
Nakit ve hır.
Nice. Arkadaşlar 1500 TL'miz de var. Yani son kalan... Bir günde çıkarırım bu parayı ya. Bunu aldıktan sonra direkt başka bir şey kalmıyor mu chat?
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin döner malzemeleri.
Bunun bir üst versiyonu var mı? Herkes yarısı var diyor, yarısı yok diyor. Yani tamam var diyen tamam bunu.
Harika.
İki döner ver abime. Tamam. Bak paralar da otomatik toplanıyor arkadaşlar. Aldığımız özellikten dolayı her şeyi fullledik artık. Her şey otomatik arkadaşlar. Her şey otomatik. Bizim reis de geldi. Bunu da özleyeceğim ya bu keratayı da. Kaç defa beni dolandırdı ama yapacak bir şey yok. Onun da işi o arkadaşlar. Onun da işi dolandırmak. Ne yapsın yani? Ne? Hadi bakayım. Döner yapmak artık o kadar kolay oldu ki var ya, tekte yapıyoruz artık ya. Şunu gönder, bunu gönder, bunu gönder, bunu gönder. Patatesleri dağıt, içecekleri dağıt, bunu dağıt, bunu dağıt. Şuradaki bir döneri ver. Kanka uyuma, fulle stokları. Şunun kolasını ver, şunun patatesini ver. Şunun da patatesini ver. Şöyle yap. İçeceğini ver, dönerini ver. Çocuk gitsin. 5 kişilik müşteriye şu anda hizmet yapıyoruz abi. Birazdan tabii bu işlerimiz birazcık zorlaşacak. Çünkü artık yok turşusuz istiyorum, yok işte patatessiz istiyorum, yok mayonezsiz istiyorum diyenler gelecek arkadaşlar yavaştan. Dönerleri dağıt abi.
Ne oldu lan? Ben birine yanlışlıkla şey yedirdim. <laughs> Gördünüz mü? Sakin olma keki yedirdim. Sakin ol. Sakin ol. Şey ver. Bunu şuraya ver. Bunu bunu ver. Bunu buraya ver. Abi kaçtık. Bak dilenci yine kaçtı. Yine yaptı şovunu ya. Valla unuttum chat. Sorry. Tamam. Bunu da verdik. Tamam. Okey, bunu da verdik. Bunu da verdik. Bunu da verdik. Sorun değil abi. Bir de sorun olsa senle daha çok kapışacağız yani. Şunu içeceğini ver. Şunu ver. Bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Nereye gidiyorsun kanka? Nereye gidiyorsun? Paranı vermeden. Ayıp lan. O kadar bölümlük senle arkadaşlığımız var. Bir kere de ben demeden paranı bırak git ya. Bir kere de ya. Bir kere de beni şaşırt ya. Bir kere beni şaşırt ya. Kendin koy paranı git ya. Evet, 3500 para. Oo, chat. Bak yavaş halimle bile 40 yaptık. Mükemmel. Yükseltmemizi de alıyoruz. Hayırlı olsun.
Dönerin fiyatını artırın ve müşterinin
Son değilmiş.
döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Bu ne lan? Bir tane daha varmış. Sorry, pardon. <laughs> %92'deyiz. Dur dur bitecek. Hemen 4500 TL lazım. Şimdi işlerimiz birazcık daha zor abi. Şimdi dönerin içeriğini soracaklar değil mi? Ya nasıl yapacağız abi bunu? Bir tane full yapayım. Turşusuz istiyor. Ulan turşulu yaptım yanlışlıkla. Nar ekşisiz istiyor. Bir tane full istiyor, tamam. Abi bu zor ha. Bunu paketle. Nar ekşisiz isteyen var. Bunu paketle. Ha neyse, üstüne yazıyormuş ya. Nar ekşisiz geldi. Abi bu işleri bayağı yavaşlattı. İyi ki bunu en sonda bırakmışım. Mayonezsiz isteyen var. Ha, nar ekşisiz de gerekiyordu değil mi? Pardon, şunu buna yedir. Bir tane fullüm var abi. Full patates isteyen var. Geliyor. Nar ekşisiz isteyen var. Geliyor. Bir de şeysiz isteyen var. Bunun taktiği zor abi. Şu ya şu an işler battı battı battık abi. Neyse Allah'tan kapatacaktık dükkanı. Turşusu isteyen var. Turşusu gönder abi. Bir tane fullüm var. Full isteyen yok. Turşusuz ver.
Patatessiz istiyor. Mayonezsiz istiyor. İçeceğini ver. Mayonezsiz. Tam var bir tane. Heh, sonunda. Pardon. Nar ekşisiz isteyen var bir tane. Turşusuz isteyen var. Yapıştır abi. Nar ekşisiz geldi sana. Buraya geldik. Sana verdik. Bir fullümüz var. Ne oluyor lan? Aa, şey yapmayı unuttuk. Ver lan parayı. Dur abi dur. Benim beynim yandı şu an. <laughs> Dur, bir şeyler oluyor chat. Al sana şunu al git. Dur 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 dur. Ya sinirlenmeyin, sinirlenmeyin. <laughs> Çıldırdık. Nar ekşisiz yapıyorum, bir tane geliyor abi. Al, full var bir tane. Tamam, full isteyenler de var Allah'tan ya. Arkadaşlar işler batıyor mu ya? Nar ekşisiz bir tane istiyor. Hemen nar ekşisiz ver. Bir tane nar ekşili. Bir tane fullü ver. Mayonezsiz isteyen var bir tane. Al ablacığım. Bu da senin fullün. Şunu da verelim. Şunları da verelim. Seni gönderelim. Şimdi şunları dağıtalım hemen. Mayonezsiz bir tane fullün, patatesin, sarı kolan ve şuyu verelim sana. Full isteyen var iki kişi. Patates istemeyen var. Nar ekşisi istemeyen var. Oğlum niye? Bir dakika, nar ekşisi mi koymadım ben ona? Galiba nar ekşisi koydum. Bunlar full istiyor. Full artı full. Şöyle koy, bunu koy, bunu koy. Oğlum iş zormuş böyle ya. Arkadaşlar. Ben şu an beynim yandı abi. Fullüm var bir tane. Şunu ver, şunu ver, bunu ver, bunu ver. Bir tane full göndersene abi şu ablaya. Hızlı hızlı. Şunu gönder. Kolasını ver. Ablanın içeceklerini ver. Chat'e bakamıyorum chat. Chat, chat, chat. Bakacağım bir saniye. Tamam, nar ekşisi isteyen var. Patatessiz isteyen. Şunu ver, şunu ver. Şunu ver, kolasını ver, bunu ver, bunu ver, bunu ver. Şu an var ya, rekorumuzu kırdık yani. Başarısızlık rekoru abi. Böyle bir şey yok chat.
Şu amcaya bakamayacağım. Açık ve net söyleyeyim yani.
Hemen geliyorum.
Amcaya yetişemeyeceğim. Bize eksi puan mı veriyor? Ne yapıyor bunlar sinirlenip gidince? Patatessiz istiyor. Bir tane fullüm var abi, sana vereyim. Şunu vereyim. Bunu vereyim. Bunu vereyim. Seni gönderelim. Nar ekşi isteyen yok mu? Batırdık ya chat, batırdık ya. Batırdık chat ya. Vallahi batırdık. Ne kaç olduk? Abi yine yapmışız bir şeyler. Sen gönder. Bunu gönder, bunu gönder, bunu gönder, bunu gönder. Ondan sonracıma bunu gönder, bunu gönder, bunu da gönder. Beynim yandı şu an chat. 50 saniyemiz var da. Tamam, bence iyi çalıştım. Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama. İyi, bunlar full istiyor. Gayet iyi işte. En sevdiğim müşteri tipi ya.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yok kanka, sana veremem şu an. İki tane patatessiz gönder. Patatessiz bir. Patates istemiyor ama patates kızartması istiyor yanına. Bu da ayrı bir konu yani. Bu da ayrı bir enteresanlık. Verdik. Hareketsiz. Of. Yes. Uf. Yaptık be. Bayağı iyi çalıştık. 4K'yı geçtik değil mi? Abi az kişiye çalışmışım ama dur bakayım. Hadi be.
Döner için daha yüksek bir fiyat. Ancak müşteri iki malzemeyi çıkarabilir.
Oğlum iki malzeme çıkınca daha çok ortalık kızışacak. Meyve suyunu verelim.
Zevkle.
Senin tamını verelim. Patatessiz. 2 tane, 3 tane tam lazım abi. 3 tane tam hata ustam. 3 tane tam geliyor. Başka tam isteyen var mı? Burası var. Nar ekşisi isteyen var. Ya abi ya şey kaçtı ya. Yoğunluğu kullandı ya. Yoğunluğumu kullanarak adam beni yine dolandırdı. Nar ekşisi isteyen var mı abi? Nar yok mu? Patates isteyen. Oğlum bu devirde patates sevmeyen var mıymış? Vay arkadaş.
Okey. 3 tane tam at abi. Sinsi dilenci oldu valla. Sorma ya. Dilenci. Dilencilikte bir numara. Ha, bunu verememiş miyim? Of. 6000 TL ne lan? Üf. Huh. Tamam, alabilir miyiz artık şunu? Chat şimdi bitiyor.
Döner için daha
Şimdi ne kadar TL oldu arkadaşlar? Heh, oyunu bitirmemiz için 25.000 TL istiyor arkadaşlar şu anda. 36 dolar oldu şeyin parası. %95,5'tayız şu anda. Dilenci mi kaçtı yine? Ulan ya. Neyse boş verin, sallayın onu.
It's running.